Ahmet abinin son tweetine bakabilir misin? Göz atayım. 3 gündür 500 lira tweetimden ötürü linçleniyorum. Tehditler... Dur ekrana verelim. Tehditlerle, küfürlerle ve aşağılanmayla çok güzel fav aldınız ama hakkıma girdiniz. Umarım etkileşim açlığınız doymuştur. İşin aslını anlatan kanıtlı video salıyorum buraya. Bakalım beni öldürmek isteyen linç tayfa ne diyecek? Şimdiden bazı söylenebilecek şeylere önden cevap vermek isterim. Kadın veya çocuğun göründüğü yerleri blurladık. Konunun öznesi olsalar da burada yüzlerinin ifşalanması doğru olmaz. Polise teslim edeceğim görüntüleri. Evet, toplamda 700 lira dolandırılmış oldum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha bu geçen şey iki mevzu. Bir kadına 500 lira verdim. Sonra öğrendim ki durumu iyiymiş mevzusu. Millet de şey demiş. Aa 5 işte şey hayır pardon. Birine 500 lira verdim diyor. Sonra o parayı vermeme rağmen gidip çöpü karıştırmaya devam etti diyor. Oradan linçlenmiş. Aa 500 lira verdiğini söylüyor. Şöyle böyle bilmem ne. Hem ne yapacak bugününü geçindirir o para sadece falan diye linçlenmiş. Ona sanırım bir açıklama videosu çekmiş.
Son 3 günde öyle bir linç yedim ki nevrim döndü. Attığım bir tweetten dolayı son 3 gündür Twitter'da resmen linç gündeminin başına oturdum. Başıma gelen bir dolandırıcılık hikayesini anlattığım bir tweetti aslında o. Bu tweette şunu anlatıyorum. Bir tane kadın yanında çocuğuyla beraber çöpten yemek yermiş rolü
Karıştıramaz mı? 5000 liraya ömrü mü kurtuldu? Ömrü kurtulmadı, günü kurtuldu.
yapıyor. Tabi yüreğiniz burkuluyor. Siz de para veriyorsunuz. Ama sonra aynı kadınla aynı gün karşılaştım. Ben bunu anlatınca tabi gelen yorumlar çok ilginçti. 500 lira verdin de işte hayatımı kurtuldu. Sonsuza kadar işte yatırım yapıp da ev alıp da oraya mı yerleşecekti
Ya linç mevzusunu bir kenara bırak. Ahmet abi zaten açıklayacaktır. Ben şunlara çok kopuyorum. Yani Buse Hanım. Jahrein'i jipinden indirip döveceğimiz günler için yaşıyorum falan diye. Yani sosyal medyada bu özellikle çok var. Benim de en sevmediğim iş. Ya sosyal medyadan şöyle yapacağım, böyle döveceğim, böyle şunu yapacağım, bunu edeceğim.
falan gibi yorumlar geldi. Ama asıl meseleyi anlamadınız. Ben başıma gelen bir dolandırıcılık hikayesini anlattım aslında.
Aa.
Ve bugün o hanımefendiyle tekrar karşılaştık. Daha önce beni dolandırdığı ve başka insanları dolandırdığı kavşağa yakın bir yerde Antalya'da yine iş başındaydı. Aslında sarmalı çok güzel. Çöpün içine kendi koyduğu bir tane poşet var. O poşetin içine, çöpün içine elini sokar gibi sokup o poşetin içinden ekmeği çıkarıp bunu yermiş gibi, çocuğuna yedirmiş gibi yapıyor. İnsan
Aa! Allah hidayet versin şeytan. Bu Ahmet abi de harbiden Uğur Dündar gibi amına koyayım. <laughs> Selin de almış eline telefonu çekiyor. <laughs> Böyle çekiyor ya. <laughs> Önceden böyle böcekli fırınlar falan basılırdı. İzlediniz mi hiç bilmiyorum. Bu ne? Bu kameraman girer böyle onun gibi olmuş. Oha! Antalya'da çok var. Çöp kenarı ekmek yeme rolü yapanlar her yerde demiş bir vatandaş.
O sırada tabii cebindeki bütün parayı atası geliyor.
Allah Allah.
Ya ne oluyor, bu nasıl bir insanlık dramı falan diyorsun.
Can Nekrov eyvallah, hoş geldin abi.
Cebindeki bütün parayı atmak istiyorsun o sırada. Eminim böyle durumda olan insanlar da vardır. Lakin bu kadın onlardan birisi değil. Son raddeye gelmiş olan ve çöpten yemek yiyecek seviyeye gelmiş olan bir insan karnını doyuracak parayı bulduğu zaman ne yapar? Alır o parayı gider hemen önce çocuğunu sonra kendinin karnını doyurur. Ama bu abla hemen başka bir kavşağa gidiyor. Utana sıkıla verdiğim 200 lirayı aldı. Ondan sonra çöpten yemek yeme rolüne devam etti. Oradan yol almaya başladığımızda hala çöpten yemek yemeye çalışıyordu. Eşimle takip ettik ve bir durağa gidip başındaki başörtüsünü çıkarıp günün hasılatını sayıp ayakkabısını da değiştirip bir başka
Böyle bir tane benimki daha şeydi ama daha iyiydi bu olay. Evet, anlatacağım. Niğde'de oldu. Bir kadın kardeşime şey aldırdı. Ekmek. Çok açım diyor. Bana bir ekmek, bak para da istemedi ha. Çok açım, bana bir ekmek alır mısınız vesaire. Hani böyle ekmek istiyor. Şimdi para istemeyip ekmek isteyince de insan şey diyor. Ulan hani bizi koparmaya çalışmıyor. 5 liralık ekmek istiyor. Normal, Allah herkesin yediği ekmek. Neyse kardeşim gitti aldı ekmeği, verdik vesaire. O teyzeyi her gün orada görüyoruz. İnsan da şey düşünüyor. Aa ulan hani demek ki durumu o kadar kötü ki her gün gelip buradan ekmek aldırıyor millete. Abi sonra öğrendik ki kadının 5 katlı mı ne apartmanı varmış. Yani hatta kadının oğlunu tanıyorum. Tanıştık. Ama şimdi oraları çok açmayayım. İzler mizler denk gelir. Yani çok garip. Bayağı kadının 5 katlı apartmanı var. Dairelerin hepsi kendinin. Kirasını falan da alıyor. Sokağa çıkıyor, millete ekmek aldırıyor. Şok olmuştum ben yani bunu. Şeye çünkü şey anlaşılabilir. Hani para koparma, para kazanmaca. Bu ekmek aldırıyor. <laughs> Yani fantazi midir? Belki de fırın kadının, bak belki de fırın kadının tükana kar yaptırıyor. Bilemem, günahını almayayım yani. <clears throat>
Doğru yol aldılar. Çünkü kendisi hasılatını sayıp ayakkabısını da değiştirip bir başka kavşağa doğru yol aldılar. Çünkü kendisini çektiğimizi fark etti. Bu benim başıma gelmiş bir olaydı. Ben bunu anlattığımda sanki fakir birisine para vermişim de onun havasını atıyormuşum gibi bir izlenim yarattınız. Neden böyle bir şey yaptınız ben de bilmiyorum ama hepimizin de sevdiği Ekrem Başkan'ın bir lafı vardır. Kimsenin hakkını yemem, kendi hakkımı da yedirmem. Ben başkaları için adalet savaşı verirken kendi hakkımı da böyle yenmesine göz yumamazdım. Hanımefendiyle de tekrar karşılaşınca hikayeyi geniş bir şekilde anlatmak istedim. Herkes kendine iyi baksın. İyi geceler.
Bence <clears throat> yeterince açıklayıcı olmuş. Olayı da ortaya koymuş. Ha, bu saatten sonra da çıkıp hala vay efendim şöyle, vay efendim böyle 500 lira için mi cart linçleyecek varsa artık onu vicdanıyla kendine bırakıyorum. Jaho beni Twitter'dan etiketledi, engelledi, anladığım kadarıyla kendisine gelen bir eleştiriyi attım falan. Evet abi, Ahmet abi de o var. Ahmet abi de bir eklenti var. Atıyorum bu tweet'i çok salakça buldu. Basıyor, tweet'i beğenen herkes engelleniyor. Muhtemelen oradan araya kaynamışsındır. Ama bence yani durumun iç yüzünde açıklamış, daha da üzerine konuşulacak bir şey yok diye düşünüyorum. Ya iletişim problemi diyelim. De bu olay beni çok üzüyor ya, insanların iyi niyetinin bu kadar suistimal edilmesi. Yani sokakta ondan sonra vallahi bilmiyorum, Dark Tower hoş geldin bu arada. Sokakta böyle insanları illaki görüyorsun. İnsanın içi yanıyor. O durumda olmak istemez. Allah kimseyi o duruma düşürmesin. Ama güvenemiyorsun. Yani acaba şimdi senin niyetin güzel, senin niyetin halis, hani bir şey yapıyorsun ama ulan acaba alacak bunu gidecek bonzai mi içecek? Ya da hani seni mi çorluyor? Fakirim diyerek az önce anlattığım gibi. Yoksa gerçekten ihtiyacı mı var? İşte böyle insanlar yüzünden de gerçek ihtiyacı olan insanlar maalesef arada kaynıyor. Yani olan onları oluyor. Bu gibi insanlarda ben yüz olduğuna inanmıyorum. Yani aman utanayım, aman sıkılayım vesaire olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Olsaydı böyle bir iş yapmazlar zaten. Bunların yaptıkları bu işlerden ötürü de maalesef gerçekten ihtiyacı olan insanlar daha kötü durumlara düşüyor. Allah hidayet versin.